Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam eve giriyor. Öğlen saatleri. Zaten evinde günler olur, sıcak yemek pişmez çoğu zaman. Olmadığından değil, bulduğu zaman da dağıtıyor Hazreti Peygamber. Zannediyoruz ki biz hiç bulamadı. Yok. Hayber'in fethinde Efendimiz Aleyhisselam'a payına düşen ganimetleri şimdi her birimize bölsek Ankara'nın en zenginlerinden bir tanesi oluruz belki de. Ama dağıtıyor. Geliyor bir müşrik, bir çayırlıkta otlayan develer var. Hazreti Peygamber'in payına düşmüş ganimetten. Ne kadar güzel develer ya Resulallah diyor. Efendimiz diyor hoşuna mı gitti? Kaç tane var bilmiyorum. Belki 60-70 tane, belki 100 tane. Hoşuna mı gitti? Hoşuma gitti ya Resulallah. Ya Resulallah demiyor hani müşrik o zaman. Ya Muhammed diyor herhalde. Üzerinde otladıkları çayırla beraber senin olsun diyor. Üzerinde otladıkları çayırla beraber senin olsun. Gidiyor arkadaşlarının yanına, koşun diyor, Muhammed'in yanına koşun. Elinde olanın bitmesinden hiç korkmadan veriyor o diyor. Böyleydi. Evinde çoğu zaman böyle yemek olmazdı. Geliyor bir gün, Ayşe ne var yiyecek diyor. Acıktık. Ne var yiyecek evde? Ya Resulallah birazcık arpa ekmeği var diyor. Arpa ekmeği var. Katık edecek bir şey var mı? Yanında katık olarak kullanabilecek. Şimdi bir Müslüman erkek, bakın şimdi eve gittiniz. Evleriniz yakın mı uzak mı bilmiyorum. Eve gittiniz, öğlen saati, hanımefendiye yiyecek ne var dediniz. Kendinizi iki cihan serveri Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselamın yerine koyarak düşünün lütfen. Başta konuşan ben olmak üzere öyle düşünelim. Yiyecek ne var? Kuru ekmekten başka bir şey yok ya Resulallah. Katık var mı Ayşe, katık? Birazcık sirke var evde. Birazcık sirke var ya Resulallah. Ne diyor Efendimiz biliyor musunuz? Sirke de ne kadar güzel katıktır diyor. Sirke de ne kadar güzel katıktır. Buradan yola çıkarak sirkenin faziletine dair cümleler kuranlar var. Yok yok, maksat o değil burada. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın tevazusunu gösteriyor. Var olanla yetinmesini gösteriyor. Kanaatini gösteriyor. Şükrünü gösteriyor. İnsanın karnını doyurmaya birkaç lokmacık yeter buyuran iki cihan serveri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır.
Sirke var evde, niye yemek bulmadın? Niye hazırlamadın? İşin gücün neydi? Bulsaydın, dünden temin etseydin. Bizde olsa neler söyleriz değil mi? Eve gitsek yemek efendim zamanında hazır değil, böyle aklımız başımızdan gidip öfkelendiğimiz olur. Öfkelendiğimiz zaman Peygamberi hatırlayalım aleyhissalatü vesselam'ı. Bilelim ki Efendimiz aleyhissalatü vesselam yemek için öfkelenmez. Bu tür meseleleri hiç problem haline getirmezdi Efendimiz aleyhisselam. Buna rağmen evde tatsızlık olur mu? Olur. İnsanız neticede. Peygamberlerin pek çoğu aileleriyle sınanmışlardır. Nuh Aleyhisselam oğluyla sınanmıştır. İman etmemiştir kendisine. Lut Aleyhisselam karısıyla sınanmıştır, eşiyle sınanmıştır. Yanlışlar yapmıştır kendisine. İbrahim Aleyhisselam babasıyla sınanmıştır. Puta tapan bir adamdır Azer. Put yapıp put satan bir adamdır. Babasıyla sınanmıştır. Her bir peygamber böyle ailesinden, yakınlarından sınandıkları olmuştur. Bunlar neden anlatılır Kur'an-ı Kerim'de biliyor musunuz? Müminler olarak biz de bakıp da onların hayatından hayatımıza ders ve ibret taşıyalım diye.